Herkese merhaba, ben Tuğçe ve Fransa'da Yaşam kanalına hoş geldiniz. 3 günde Paris nasıl gezilir serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bilmeyenler için son 2 haftanın videosunda 2 günde Paris'i gezdik. Yanımda Hatice var. Selam Hatice. <laughs> Hatice benim kardeşim ve Paris'e geldi. İlk defa geldi. Ben de dedim onu gezdirirken neden sizi de gezdirmeyeyim ki? Paris'te 3 gününüz varsa nerelere gidersiniz, nasıl gezersiniz? Dop dolu 2 gün geçirdik. Bugün de 3. gündeyiz. Yine dop dolu harika bir 3. gün olacak. Bakalım nereleri gezeceğiz. Şimdi ilk istikamet Bastille Meydanı aslında ama ondan önce bir tane sokak var. Crémieux Sokağı. Size onu göstereceğim. Rengarenk değişik evler. Hiç Paris'te gibi değil, başka bir yerde gibi hissedeceksiniz kendinizi ve sonra da Bastille Meydanı devam. <laughs> Nasıl, beğendiniz mi? Çok sakin ve tatlı renkler. Şimdi Bastille'e gitmeden önce bir durağımız daha var. Coulée Verte. Oraya gidiyoruz. Ne olduğuna birazdan bakacağız. Burası eskiden bir demir yoluymuş. Böyle bir yeşillikli yürüme yoluna çevrilmiş. Böyle binaların yukarısındasınız. Yani yolun yukarısındasınız. Harika bir yürüyüş yolu. Yabani bitkiler de varmış. Bazı özel türler. Böyle bunun çok daha büyük ölçeklisi Amerika'da var. Highline Park. Belki duymuşsunuzdur. O da eski bir tren yolunun çevrilmesi. Çok daha büyük bir proje. Paris'e yolu düşenler burayı da görmeden geçmesin derim. 3 gününüz varsa rahatlıkla gezilebiliyor. Şurada da 2 tane gül var. Ve burası yazın güllerle çevrili oluyor. Bu arklar. Ben ilk defa yazın gelmiştim ve çiçekler şahaneydi. Sonbahar renkleri de bir o kadar güzel ama. Ve bu yolu böyle devam ettiğinizde dümdüz sol tarafta bir tane park göreceksiniz. Yazın özellikle çok canlı oluyor orası. Ama biz şu anda yürümüyoruz. Geriye doğru dönüp Bastille Meydanı'na gideceğiz.
Ve meşhur Bastille Meydanı arkadaşlar ve ortasındaki o kocaman kolon, Temmuz kolonu, Colonne de Juillet adı. Yanında ise Bastille Opera binası. Bayağı canlı bir program var, sürekli aktif ve giriş katında kütüphanesi de var. Orada da takılabiliyorsunuz. Etrafında ise bir sürü yiyecek, içecek mekanları, oteller vesaire. Son derece canlı bir bölge. Bayağı merkezi. Akşamları çok canlı oluyormuş bazı sokaklar. Ben akşam henüz gelmedim, bilmiyorum. Bir sürü takılacak mekan var. Peki bu meydan neden önemli? Burası Fransız İhtilali döneminde bir sembol haline geliyor aslında. Burada eskiden bir hapishane var. Bastille Hapishanesi ve o hapishanede mahkumlar tutuluyor. Fransız İhtilali döneminde ise halk ayaklanınca buradaki hapishaneyi basıyor. Bütün mahkumları serbest bırakıyor ve hapishaneyi de yerle bir ediyorlar. Hapishaneden eser kalmıyor. Böyle son derece önemli bir yeri var Bastille Meydanı'nın.
Çok güzel.
Tat bakalım.
Hmm.
Geleneksel Fransız soğan çorbası içmeye oturduk arkadaşlar.
Hmm. Güzel.
İyi mi?
<laughs> Güzel, aynen.
Süper. Ve yolda soğan çorbamızı da içtik. Soğan çorbası denemek istiyorduk da böyle sabah olacağını tahmin etmemiştik ama bulmuşken de kaçırmak istemedik. Biraz da ısındık. <laughs> Şimdi bu sokaktan...
Şimdi tekrar soğuduk ama görüldüğü üzere.
Evet, şimdi tekrar...
<laughs>
Aynen soğuk. Şimdi bu sokaktan ilerliyoruz ve şeye varacağız. Place des Vosges. Böyle dört tarafı şu evlerle çevrili kocaman bir blok ve ortasında böyle harika bir park var. Ve bu blokların bir tanesinde de köşesinde Victor Hugo'nun evi var. Ona da bakalım, gezmeye çalışacağız. Burası da Paris'te en sevdiğim yerlerden bir tanesi. Favori noktalarımdan biri. Herkes yine böyle takılıyor. Özellikle yazın daha da kalabalık. Şu anda da yine bir sürü insan var. Öğle yemeği alıp gelen, yemeğini yiyen. Şurayı kapatmışlar sanırım. Burayı set için kapattılar. 2 gündür çekimlere denk geliyoruz. Ne diyorsun?
Evet ya, gerçekten bir kez daha film setinde çalışma isteğim <laughs> doğmuş oldu.
<laughs> Film setinde çalışmak istiyorsun.
Evet, tabii ki.
Alalım seni şu arkaya.
İstemez. <laughs>
Ve buraya gelmişken Victor Hugo evini de görmeden geçmeyin. Şimdi ziyaret ettik ve çıktık oradan. Tamamen ücretsiz bu arada ziyaret etmek. Şimdi bu Place des Vosges'un içinden geçeceğiz ve Marais sokaklarında kaybolacağız. Sokakları keşfedeceğiz. Bu kısım da Marais bölgesinin içinde yer alıyor. Le Marais. Burası Paris'in en eski bölgelerinden bir tanesi. Bir sürü yapılar yıkılmadan kalmış vesaire. En eski yapıları barındırıyor ve Yahudi bölgesi olarak biliniyor. Yahudi popülasyonun çokça yaşadığı bir bölge. Şimdilerde günümüzde ise bayağı böyle hit bir mahalle. İşte tasarım dükkanlarının olduğu, güzel kafelerin olduğu, alternatif tiplerin takıldığı vesaire. Gençlerin, sanatçıların filan böyle havalı bir bölge diyelim. Takılması da güzel. Falafelcisi var bayağı çok meşhur. Gelmişken bir falafel yiyeceğiz tabii ki, değil mi?
Evet.
Hatice falafel hastasıdır.
Valla çok olmadan evet. <laughs>
Aynen. Yiyeceğiz ve gezimize devam. Benim favori cephelerinden bir tanesi ya. Şu mozaik şeyler, yazı stili falan bayılıyorum.
Meşhur falafeli aldık. <laughs> Böyle yemesi birazcık zor. Hafif acılı. Falafelin şu bir tanesi 7,5 euro. Ve falafelleri yedik, Mare'yi gezdik. Şimdiki durak Kanal Saint Martin. Saint Martin kanalını gezeceğiz arkadaşlar. Yürüyerek 20 dakikaymış. Yürüye yürüye gideceğiz. Şu an bir güneş gördük ve güneşe çektik. İnanılmaz soğuk bir hava var. Yürüyerek her yeri gezebilirsiniz demiştim. Bu rotayla birlikte yürüye yürüye hiç metroya binmeden buraların hepsini gezebiliyorsunuz. Yakında kanalda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kanal Saint Martin yolunda yolumuz Republik Meydanı'na çıktı arkadaşlar. Place <laughs> de la République, aynen. Ve burası da Fransa'nın en büyük meydanlarından bir tanesi ve böyle toplu taşımanın da merkez noktalarından bir tanesi. Ve eğer merak ediyorsanız ki ya bu Sacré-Cœur nerede, bu Montmartre nerede, bu Moulin Rouge nerede? Onların hepsine bugün gideceğiz. Kanal Martin'dan sonra istikamet o bölge. Onların hepsini de tek tek gezeceğiz. <laughs> Ve Kanal Saint Martin vardık arkadaşlar. Kanal boyu yürüyeceğiz. Şu köprülere bakacağız. Kanalı da bitirdik. Şimdiki durağımız Sacré-Cœur Bazilikası ve tabii ki Montmartre sokakları, meydanı.
Barbès, Rochechouart.
Bu arada bugün ilk defa metro bindik. Diğer her yere yürümüştük. Burası artık uzaktı. Önceki iki videoda belirttim ama onu izlemeyenler için burada bir daha tekrar edeyim. Metro bileti 1,90 euro tek yön, bir kullanımlık. Ama onlu bilet alırsanız daha ekonomik oluyor. Bir de aktarma yaparken tekrar bilet basmanıza gerek yok. Bütün akışlar, aktarma yolları birbirine açık zaten. Bilet basmadan geçiyorsunuz. Hadi o zaman Sacré-Cœur'e. Ve bu sokaklar son derece turistik. Bir sürü ufak tefek hediyelik şeyler satılıyor gördüğünüz gibi. Bu arada normalde inanılmaz kalabalık oluyor. Bugün hafta içi diye ve kış diye sanırım Pek kalabalık yok. Ben buraya ilk geldiğimde gerçekten sokaklar dolu doluydu ve zor yürünüyordu diyebilirim. Sacré-Cœur ve Karusel. Bakın şöyle yanlardan rampalar var. Bu rampalardan yürüyerek çıkabiliyorsunuz. Şu tarafta da var. Fakat rampalardan çıkmak istemezseniz ya da çıkamazsanız şu ağaçların arkasında bir füniküler var. Onunla çıkabilirsiniz. Biz sanırım fünikülerle çıkacağız. Fünikülere buradan normal biletinize binebiliyorsunuz. Normal metro biletiyle şimdi binip yukarıya doğru çıkacağız. Bazilika'ya girmek ücretsiz arkadaşlar. Bir de dom denilen bir kısmı var. İşte kubbesi. Ne kadar yükseğe çıkarılıyorlar bilmiyorum. Oraya çıkmak isterseniz de sanırım 7 euroydu fiyat. Bilet alarak yukarıdan Paris manzarasına bakabiliyorsunuz. Biz çıkmadık çünkü zaten yeterince yükseklerden Paris <laughs> manzarasına baktık. Şimdi ise güzel meydanları ve sokakları keşfetmeye devam. Montmartre. Ressamlar, tasarım dükkanları, galeriler. Yalnız bugün çok sakin. Şaşırdım. Sokaklar harika. Bizi rahatsız eden tek şey hava soğukluğu.
Acayip soğuk.
Bugün diğer günlerden daha soğuk. Sacré-Cœur'ü bitirdik. Place du Tertre, Ressamlar Meydanı. Neyse onu da bitirdik. Şimdi Dalida büstüne doğru yürüyoruz. Dalida'nın bir heykeli var. Ondan sonra da meşhur Seni Seviyorum duvarına gideceğiz.
Böyle bir parktan giriyorsunuz arkadaşlar. İlerliyorsunuz biraz ve ileride sol tarafta mavi kocaman duvar, seni seviyorum duvarı. Burada 250 dilde seni seviyorum yazıyor. Bayağı popüler bir nokta. Herkes önünde fotoğraf çektiriyor. Ondan sonra kendi dilini buluyor ve tabii ki biz de gittik hemen Türkçeyi <laughs> aradık ve bulduk. Bu duvarla ilgili internet sitesine açıklamaları koyacağım. İlgilenenler oradan bakabilir. Bugünün programında sona doğru yaklaşırken geriye kaldı yalnızca birkaç durak. Bir, Café des Deux Moulins. Amélie filmi vardı. Birçoğunuz bunu hatırlayacaktır ve bilecektir. Amelie'nin çalıştığı kafe. Oraya gidip şöyle bir bakacağız sokaktan. Onun hemen yanındaysa Moulin Rouge.
Benim en çok beklediğim. <laughs> O da benim favori filmlerimden.
Evet, Moulin Rouge filmi tabii ki. Aynen, Nicole Kidman Hatice'nin en favori filmlerinden biri ve Moulin Rouge'u görmeyi çok istiyor. Havanın kararmasını da birazcık beklemiştik bunun için. Şimdi rotamız orası. Görüşürüz. Ve o kafe burası arkadaşlar. Bakınız köşede tatlı Fransız kafesi, Amelie'nin kafesi diyelim. Bu arada şunu söyleyeyim, hani otomata gitmiştik ya, orada fotoğraf çektirmiştik. Paris'te ikinci günün videosunda bu kısım ve orada demiştim başka bir yerde daha varmış diye. Buraya çok yakın o sokak, onu buraya yazacağım. Biz şimdi yürüyemeyeceğiz oraya kadar, yorulduk zaten, fotoğraf çektirmiştik. Biraz da uzaklaşmışız oradan ama merak edenler için adres burası. Kendisine varmadan önce şöyle bir butik gördük, dükkan. Harika tasarım şeyler var vitrinlerde. Bakın. Çok güzel. İnsanlar çılgınlar gibi fotoğraf çektiriyor arkadaşlar ve kendilerini çekiyorlar, görüyorsunuz arkalarını Moulin Rouge'u alıp böyle son derece popüler bir nokta.
Bir anda.
Ve Paris 3 günde nasıl gezilir videosunun sonuna geldik arkadaşlar. 3. günün de sonuna geldik. Dop dolu bir gün daha bitti. Bir sürü yer gezdik bu 3 gün boyunca. Burayı hiç bilmeyen birisi olarak Hatice aynen şu an bayağı bir yer gördün.
Benim gibi. <chuckles> Kesinlikle.
Artık bu şehri biraz biliyorsun.
Bayağı fazla. Gerçekten çok fazla. Cidden biliyor gibiyim şu an.
Değil mi? Öyle hissediyorsun.
<chuckles> O çok tuhaf. Aynen. Halbuki sadece 3 gün oldu.
Bu kadar çok yer göreceğini tahmin etmemiştin, değil mi? Belli başlı birkaç şey haricinde.
Etmedim. Evet.
Ha, şuradan geçeceğiz.
Bayağı gezdik.
Bir saniye arkadaşlar.
<chuckles>
O zaman yine klasik röportajımızı yapalım. Bugün için sorayım. Bugün en çok nereyi beğendin?
Video izledikten sonra tahmin edilebilir. Moulin Rouge.
<laughs> Moulin Rouge.
<laughs>
Ama bu özel bir ilgiydi diyelim.
Ama
Hatice Moulin Rouge'u görmeyi çok istiyordu. O yüzden.
aynen ve yine şu an kal geldi, unuttuğum gittiğimiz yerleri.
Ama evet, bu kadar çok arda arda 3 gün bir süren bir sindirmek gerekiyor.
<chuckles>
Haklısın. Belki sen de bu videoları izledikten sonra kendi kendine değerlen.
Evet. <chuckles> Aynen. Yorumlara yazarım. En çok nereyi beğendin?
Aynen, siz de yorumlara yazın.
<chuckles>
Her gün için ayrı ayrı yazabilirsiniz ve totalde favorinizi yazabilirsiniz tabii ki. O zaman buraya kadar izleyen herkese kocaman bir teşekkür ediyorum.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, ediyoruz.
Umarım eğlendiniz bizimle birlikte.
<chuckles> Kısıtlı bir zaman için geliyorsanız kesinlikle muhteşem bir rota. <chuckles>
Evet, umarım sizin için güzel bir kılavuz olur. Peki, o zaman yeni bir videoda sizlerle görüşmek üzere.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Sağlıklı kalın. <chuckles>
Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.